Robbery, Robbery Bomb oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi şöyle şeyler gösteriyor. Bir adam görmüş önünde. Para istiyormuş. İşte ben bazı şeyleri size gösteremedim. <laughs> Yani olamadı arkadaşlar. Yani işte anlıyorsun. Tamam tamam. Aha. Aha. Sessiz. Bizim yüzümüz... He tamam. Bu oyunu biliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuzdur da. Ben daha iyi. Ben oynamıştım ama bunun videosunu çekmemiştim. Şimdi daha yeni çekiyorum arkadaşlar. Bu oyunun videosunu. Ya sesim duyulmuyor. Şunu, şunu biraz kısalım arkadaşlar. Next. Ne? Oo, sinsilikler. Şunu bir yükseltelim arkadaşlar. Biraz daha. Tamam, başka yükseltemiyoruz. Tamam, onu yükseltelim arkadaşlar. Tamam, sonra. Ya tamam tamam. Anlaşıldı. Burada ne? He. He evet tamam. Ya hiç kimse yok. Hiç kimse olmayınca çok rahat. Kapıları kırıyoruz. Evet arkadaşlar, kapıları kırıyoruz. Oh. Nereye para bırakıyorsunuz? Oh, zengin olduk. Ya koş, yoruldu. Bekleyin arkadaşlar. Ben şu koridordan koşacağım. Ya kapıyı kır. Kapıyı kırdık arkadaşlar. Bir şey yapamadık. O ne acaba? Bir şey yapamadığımız kesin görünür çünkü arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yazıyor? Ne? İngilizce yazıyordu. Bu sefer insan varmış arkadaşlar. Sessiz. Görme beni. Görme beni.
Evet. Çok iyi bir hırsızım. Hırsızlık benim görevimdir. Görme. Görme teyzem. Görme teyzem. Görme. Tamam, görme. Oo, kaç. Hey bak bak. Bir de oraya bak bak. Bak. Buradayım buradan. Hadi yakala da görelim. Yakala da görelim. Aksiyon yaşam. Arkadaşlar aksiyon yaşanınca her şeyi bir sürede yaptık. Hadi bakalım. Ya bu nasıl bir şarkı ya? Arkadaşlar aşağıdan bir şarkıcılar falan geldi. Of, nasıl bir şarkıcılar. Biri var mı? Alo, alo, alo. Tamam tamam. Uy, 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 uy. Al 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 al. Tamam tamam. Evet. En kısa sürede bitirdik arkadaş. Nasıl ya? Nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Ee, bunun daha çok bölümleri var. İkincisi de geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar tam bunu geçtim. Bu ne ya? Bom. Sakın, sakın arama. Sakın arama. Sakın arama. Sakın. İşimiz bitti arkadaşlar. Gördü benden o zaman ne olur diyecektim. Ya görme beni, görme. Ben yokum, ben yokum. Görme beni. Görme beni teyzem, girme. Dışarıya bakma oğlum. Bakma ya bana, bakma. Yeter. Git sen öyle git. Yani o, o ikisine yakalanmaman gerek. Yoksa başım belaya girermiş arkadaşlar. Burada para falan var mı? Var. Koş da biraz hızlı al. Burada güvenlik ne varsa var o.
Hayır hayır. Nine nine. Son süratten atlıyorum. Güle güle. Ya orada para var. Üçünü de yapamadım bu sefer. Nasıl? He. Evet, üçünü yapamam. Şuraya tamam. Aynen. Arkadaşlar son kez oynuyoruz. Sonra e, sonra gene oynarız arkadaşlar. Daha çok böyle fazla böyle fazla videolarını istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazın arkadaşlar. Daha çok böyle bir videolar istiyorsun. Mehtu Mali Mail Mail yazıyor. Mail ne ya? Sakın buraya biri gelmesin. Sakın buraya biri gelecek arkadaşlar. Şu küçük. Sakın, sakın, sakın. Buraya biri gelmesin. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Saklan burada, saklan. Saklan buraya. Ne yazıyor? Bu adama yakalanmayın. Bu adama yakalanmayın. Buradaki adamdan bahsediyor herhalde. Bu o adama yakalanmayın. Öyle yazmıyor da ben öyle yazıyor sanıyorum arkadaşlar yani. Öyle yazmıyor ama. Arkası. Sessiz arkadaşlar, sessizlik. Sakın, kesinlikle, kesinlikle. Güvenlik görme. Na, tamam, özel şey aldık. Sakın görme. Paraları falan da alalım. Derken yan odaya gittik mi hiç? Ne? Teyzem ben senin kafanı... Sessiz ol. Sessiz ol al. Al sessiz ol. Ya bir tane bir şey kaldı ya. Sakın, sakın abi. Sakın, sakın. Kesinlikle. Görme beni. Ya. Ya. Hayır, tekrar dene. Arkadaşlar tekrar deneyeceğim. O ne ya? Al. Onu her şeyi al yani. Sadece bilmediğin şeyleri elleme. Al şunu da. Şunu da. Ya neyi unutmuş olabiliriz ki? Her şeyi aldık bana göre yani. Geliyor şimdi. Saklan şuraya. Şöyle duvar arkası falan yap. Git sen git. Git git. Git sen. Git. U- ucuz kurtulduk.
Bunu alamamışız arkadaşlar ya. Sakın. Aşağıda bir şey daha var. Gider misin? Lütfen bak. Lütfen. Bak. <laughs> Ya ben burada takılı kalacağım. Ya git hadi git. Arkadaşlar. Olmayacak böyle bence. Git git. Evet öyle git. Aferin. Sağ. Sağ. O tamam, şimdi tam oldu. Nereye? Aşağı geçiyor. Aha buradayım. Aa ara orada. Aha ara. İstediğin kadar ara. Ama artık o beni... Ne? Ya arkadaşlar iki tane şey yapamadım. Bir tane şey yaptım. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Daha böyle fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorum, yoruma yazın. Güle güle. Ya neyse. Şunu kapatalım da.